Selamlar herkese. Şimdi sizlere İkizler Dolunayı haritasını yorumlayacağım. Ee, Akrep Yeni Ay haritasını yorumlamamıştım çünkü harita çok parlak değildi. Ha, diyeceksiniz ki bu çok mu parlak, gördüğünüz gibi şurada kırmızı açılarımız bir hayli fazla. Bu da değil ama bunu beraber bakalım istedim. Şimdi öncelikle İkizler Dolunay'ından en fazla hangi burçlarımızın etkileneceğine bakarsak İkizler, Yay, Balık ve Başak olarak söyleyebiliriz. Değişken burçlarımız ve haritalarımızdaki değişken burçların yönettiği alanlar daha fazla etki alacaktır. Öncelikle İkizler Dolunay'ının genel olarak ne anlattığına bakarsak İkizler Burcu daha çok iletişim, mantık, e, mantıklı hareket etmek, konuşmak, paylaşmak, öğrenmek, öğretmekle alakalı olduğu için demek ki bu dolunayda bazı bilgilerin açığa çıkması, e, bazı e, seyahat durumlarının ortaya çıkması, konuşmaların yapılması, medya iletişimin <clears throat> çok ön planda olmasını bekleyebiliriz. Karşısında tabii ki Mars'la kavuşmuş bir güneş olduğu için bu aynı zamanda Marsiyen bir dolunay oluyor. Bu ne demek? Ona baktığımızda gayet e, öncü olabilecek, ön planda e, lider olabilecek gündemlerin ön plana çıktığını ve aynı zamanda da hareket, e, agresyon, tartışma, bazı e, karşıtlıkların, inatçılıkların ön plana çıkabileceğini bize gösteriyor. Tabii Mars'ın yani e, zorlayıcı yanları da vardır aslında, daha fazladır da hani Mars çünkü genel olarak zorlu bir gezegendir ama tabii ki iyi yanları da var. Her zaman söylediğim gibi e, her gezegenin iyi ve kötü yanları vardır. Yani kötü demeyelim, gölge yanları diyelim. Burada da Güneş'le kavuşuyor olması Mars'ın bizim e, hareket enerjimizi yükselten, umudumuzu, neşemizi yükselten, çünkü Yay burcunda belki hatta yeni seyahatler, çok gezmemizi e, isteten bir harita olacaktır. Fakat bir de şöyle bir durum var. Burada gördüğünüz gibi Satürn'den sert bir açı alıyor Dolunay. Dolunay olduğu gibi alıyor zaten de bir de Mars ayrıyeten alıyor yani. Hepsi birlikte alıyor. Bu demektir ki az önce bahsettiğim medya iletişim konuları, konuşmak, anlaşmak, eğitimler e, süreçleri, e, seyahatler, işte bu yurt içi olabilir, yurt dışı seyahatler olabilir. Bu konularda bazı gecikmelerin ve ertelemelerin olabileceğini gösteriyor. Veya bu konularda bazı e, sıkıntılı süreçlerin yaşanabileceğini bize gösteriyor. Az önce ne demiştik? Mars'la Güneş'in kavuşumu için e, hareket enerjimizi arttıran, değil mi? Harekete geçmemizi sağlayan, aksiyon aldıran enerji demiştik. Güçlü bir enerji demiştik. Libidomuzu yükselten bir enerjidir. Fakat Mars'ın da Satürn'den sert açı alması bunu tam tersine çeviriyor. Yani belki işte bir yere gitmek istememek, hareket etmek istememek, biraz böyle tembellik yapmak istemek gibi ya da hatta Satürn'ün o karamsar etkisiyle bazı şeylerden umudun kesilmesi, karamsar olmak, çok fazla hayattan hayattan beklentisi olmamak şeklinde gerçekleşiyor. Burada Satürn açısı sağ olsun diyorum. Yani Satürn sert açı vermiyor olsaydı her şey farklı olurdu. Bir de bu yetmiyormuş gibi Merkür'ün Neptün'den aldığı sert açıyı görebiliyoruz burada. Yine çok keskin net bir açı, partil açı dediğimiz bir açı. Bu da genel olarak zaten yani sadece açıyı yorumladığımda zaten zihnen dağınık olduğumuzu, e, sisli puslu durumların ön planda olduğunu, hiçbir şeyi net düşünemediğimizi, hani ne dedik ilk başta, ikizler çok hani mantıkçıdır, e, iletişimdir vesaire dedik. E burada Neptün'den gelen sert açı bunu da tam tersine çeviriyor. Yani konuşmak istememek mesela, paylaşmak istememek, bilgiyi saklamak.
Dolunay bilgiyi açığa çıkaracak dedik. Demek ki burada gizli saklı bilgilerin açığa çıkması olarak da karşımıza çıkabilir ya da bazı açığa çıkmayan gizli saklı bilgilerin olması şeklinde de gerçekleşebilir. Ee, ama genel olarak biz hani mantığımıza bu süreçte çok fazla güvenmemeliyiz. Yani daha önce düşünmüşsek, daha önce karar vermişsek olabilir. Ama bu önümüzdeki bir hafta boyunca e, ne kadar doğru olduğuna, kandırılmadığımıza vesaire emin olmamız gerekiyor. Yani bu da zaten buraya kadar anlattıklarım gördüğünüz gibi hiç iç açıcı değildi. O yüzden e, haritanın geneli de zaten genel enerjisi de bu şekilde olacaktır. Ki zaten Merkür, buradaki Merkür İkizler Burcu'nun yöneticisi. Yani direkt Dolunay'ın yöneticisi olarak karşımıza çıktığı için Dolunay'ın enerjisi bu. Sisli puslu durumlar, gizli bilgiler, konuşmak istememek, içe kapanmak. E zaten Satürn de karamsarlık veriyor dedik. Yani demek ki bu süreçte biz biraz daha arka planda kalmak, sessiz olmak, belki dinlenmek, belki biraz işte meditasyon, ibadet gibi işlerle ilgilenmek şeklinde vakit geçirebiliriz anlamına geliyor. Mesela diyecek işte soranlar olabilir, benim yeni bir girişimim var, ona kalkışmalı mıyım, kalkışmamalı mıyım? Kalkışmak zorundaysanız eğer şunu da bilmelisiniz ki bu süreçlerde bu Satürn açısıyla birlikte gecikmeler, ertelemeler olabilir, zorlanmalar olabilir. Satürn hiçbir şey böyle kolay vermez, biraz uğraştırır. O yüzden yapacağınız, eğer yapmak zorundaysanız, zorunda değilseniz zaten yapmayın. Ama yapmak zorundaysanız da e, bu konuda çok sabırlı olmanız gerektiğini bilin. Mesela çok mu hareketsiz hissediyorsunuz kendinizi? Ufak tefek e, spor yaparsanız burada e, haritayı enerji olarak tersine çevirme imkanı bulursunuz. Küçük yürüyüşler, işte ne yapıyorsanız artık fark etmez, pilates, yoga vesaire, bu tür aksiyonlarda, hareketlerde e, bulunmak size daha iyi gelecektir bu süreçte. İşte su kenarları iyi gelebilir mesela. Dediğim gibi meditasyon, ibadet gibi işler, sanat mesela, e, bir yeteneğinizi ortaya çıkarmak, atıyorum resim yapmak, müzikle ilgilenmek çok iyi gelecektir. Bu şekilde e, yorumlanabilir. Zaten e, yükselene baktığımızda o da Kova burcu olarak gerçekleşiyor. Yay burcu ile birlikte aslında uyumlu bir enerjidir Yay ile Kova burcu. E, çok fazla özgürlüğü temsil eder. İkizler de öyle zaten. Hani en özgürlükçü burçlar nedir diye sorduğumuzda ikizler, Yay ve Kova olarak yorumlayabiliriz. Ben söyleyebilirim en azından. E, burada çok fazla özgürlükçü olduğumuzu, hiçbir şekilde e, kısıtlanmaya gelemeyeceğimizi gösteren bir harita var. Fakat gelin görün ki işte buradaki tek ara açı dediğimiz, yani en zorlu açılardan biridir. Şu üçgen açıyla birlikte belki de özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissettiğimiz bir süreç olacaktır. Yani işte ben özgür değilim, ben istediğimi yapamıyorum, ben rahat davranamıyorum şeklinde hislerimiz olabilir. Ya da işte kendimi çaresiz hissediyorum, kapana kısılmış hissediyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor şeklinde de psikolojik etkileri olabilir. Yani Satürn'ün psikolojik etkileri dediğim gibi biraz böyle karamsar ve ağır bir enerjidir. Orada çok fazla sabır gerektiren bir enerjidir. Ama şöyle düşünelim, dolunay bu sonuçta bir tutulma değil Allah'tan. E, bu yüzden etkisi sadece bir hafta sürecektir yani. Ondan sonraki yay yeni ayına göre de enerjiler değişiyor olacaktır. Haritada görülebilecek e, tek güzel açı şurada Merkür ile Venüs arasındaki açı. E, bu ilişkilerle ilgili haberleşmelerin, e, güzel haberlerin gelebileceğini gösterir. Ama işte yani e, Neptün'den gelen sert açı var. Yani belki de hani daha önceden bilmeniz gereken haberlerin size gelmesi gibi e, yorumlayabiliriz burada.
E, Venüs'ün Güney Ay düğümüyle kavuşması da şunu gösteriyor bize. İlişkilerdeki gölge yanların ortaya çıkması ve sekizinci evde olduğu için burada gizli bir akrep enerjisi var. İlişkilerdeki kıskançlıkların, e, şüphenin, endişenin, çok fazla huzursuzluğun, böyle işte nasıl diyeyim, birbirini sabote etmenin ya da manipüle etmenin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Ya da bu tür davranışlarda bulunabileceğimizi ilişkilerimizde tahmin edebiliriz. Dolunay haritası şimdilik bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.